Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Tek SİHA'lık canı varmış, iki yüz seksen kilometre ötedeki terör örgütü elebaşı havaya uçuruldu. Değerli izleyenler, Türkiye sınırından yaklaşık iki yüz seksen kilometre uzaklıktaki Süleymaniye'nin Kelar ilçesinde Türk SİHA'larıyla terör örgütü Y P G P K K'nın Tel Abyad sorumlusu Ferhat Derik'in de içinde bulunduğu araç havaya uçuruldu. Baran dergisinde yer alan habere göre Süleymaniye kentinin Kelar ilçesinde bir araç, bir SİHA tarafından havaya uçuruldu. Kelar'ın kuzeyinde bulunan Berlut köyünde SİHA tarafından vurulan araçta bulunan beş kişiden dördünün hayatını kaybettiği, birinin de yaralandığı öğrenildi. Yaralının Kelar'daki Şehit Hejar Hastanesi'ne kaldırıldığı aktarıldı. Ölenler arasında terör örgütü Y P G P K K'nın Tel Abyad sorumlusu Ferhat Derik ve üç koruması olduğu ifade ediliyor. Saldırıyı yapan SİHA'nın da Türkiye'ye ait olduğu düşünülüyor. Güvenlik ve terör uzmanı Abdullah Ağar ise sosyal medyadan operasyonu şu ifadelerle duyurdu. Menşei ve menzili belirsiz bir SİHA, Türkiye'nin en güney ucundan iki yüz seksen kilometre derinlikte Süleymaniye Kelar'de nokta operasyonu yapmış. Kimin ki bu SİHA? Baltık'tan mı geldi? Balkanlardan mı? Bartın, Batman, Balıkesir'den mi? Yoksa kulağı tersten tutup Basra'dan mı geldi bilinmez. Ama bilinen bir gerçek var. T R'nin en ucundan iki yüz seksen kilometre uzakta gıcır gıcır bir Laredo'yu motordan temin parça tesirli etkiyle hafifçe çizmiş. Meğer içinde de orada ne işi varsa Y P G P K K'nın sözde Tel Abyad sorumlusu Tevdemci Ferhat Derik ve üç terörist varmış. Etkisizleşi vermişler. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.